İftarı bir başka, sahuru bambaşka 11 ayın sultanı. Hoş geldin. Sağlığa, berekete ve güzel günlere vesile olmasını temenni ettiğimiz huzurlu ay, Ramazan, hoş geldin. En güzel yanın, herkesin bir araya geldiği iftar sofralarıdır. Sıcak pide kokusunda nimetlerin hepsine şükürdür. Ezan sesiyle yudumlanan bir yudum sudur. Upuzun sofraları yeniden kurmak, eski günlerdeki gibi bir arada olmak için bu Ramazan ayında tedbirlere daha çok dikkat edeceğiz. İftar davetlerine ara vereceğiz. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyacağız. Sağlık sorunlarımızda öncelikle aile hekimlerine gideceğiz. Zorunlu olmadıkça il dışı seyahatlere çıkmayacağız ve evde kalacağız. O hasretle andığımız eski Ramazanları birlik ve beraberlik içinde geri getirmek, paylaşmanın hazzına varmak istiyoruz. Ama bu Ramazan sofralarda değil, kalplerde buluşalım. Hayırlı Ramazanlar.